Herkese selam arkadaşlar. Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün okul sonrası vlog çekiyorum. Bitkin bir haldeyim. Kendimi saklamam lazım. Gerçekten şu tipimin bakmayın. Tipimin kayıtlığını görmeyin, tamam mı? Çok kötü haldeyim biliyorum. Arkadaşlar ben ta nereye gittim? Ta nereden geldim? Haberiniz var mı bundan? Yok. Ee, ben Çekmeköy Ümraniye tarafında arkadaşlar buradan Levent'e kadar gittim. Allah'tan ki okulum hafta, her gün değil haftanın bir günü. Ama her gün olsa daha mantıklı. En azından verdiğim para boşa gitmez. Neyse işte arkadaşlar. E, neyse ki bu hafta iki gündü. Perşembe ve Cuma günüydü. Hatta yılbaşı nedeniyle iki gün yaptılar bu haftayı. Bu şekilde yani. Bugün de günlerden Cuma günü. O zaman ne yapalım? Üstümü giymek istiyorum. Ben direkt eve geldim arkadaşlar. Bu arada kapıyı kilitledim. Bende bir alışkanlık olmuş. Ben eve girer girmez gün içi de olsa o kapı kilitlenecek. <laughs> Böyle bir alışkanlığım var, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar üstümü falan giymek istiyorum. Bende de şöyle bir takıntı var. Hani bazıları vardır hemen montunu falan çıkartır. İşte banyoda elini yüzünü. Ben yok. Direkt üstümü giyiniyorum. Ben geldim arkadaşlar. Üstümü falan değiştirdim ama tişörtümü değiştirmek istemedim. Bu tişörtümü beğeniyorum. Rahat şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Ama altımı değiştirdim. Pijamamı giydim. Kafamı böyle bu şekilde bir taş taktım. Mickey Mouse'lu bir taş taktım arkadaşlar. Ee, bu şekilde dişlerimi falan fırçalayacağım. Hani biliyorsunuz ki gün içinde fırçalayamıyorum. Okuldayım. Sabah bir fırçaladım. Şimdi eve geldim. Dişlerimi falan fırçalayacağım. Bir de makyajımı falan sileceğim. Biraz rahat etmek istiyorum. Makyajsız olmak istiyorum. Bu şekilde yani. O zaman hemen izleyin. Bu arada arkadaşlar geçen videomda söylediğim gibi bakın kesinlikle reklam değil. Bunu kullanın. Göreceksiniz zaten. Şu anki dişlerim bu şekilde. Ee, o zaman fırçaladıktan sonra hemen de göstereceğim. Bakın gösteriyorum. Bakın sarılıklar var, görüyor musunuz? Bayağı sarı parlıyor yani bu arada. Bu şekilde o zaman hemen dişlerimizi de fırçalıyorum. Hadi o zaman. Ops. Arkadaşlar ben Garnier'in Garnier'in <laughs> bu şeyini kullanıyorum. Temizleme jelini kullanıyorum. Şu anda bittiği için biraz su koydum bunu bu arada. Ama hala etkisini gösteriyor. Benim aslında çok sevdiğim başka bir tane vardı ama ona çok büyük zam geldi. Ben de o yüzden artık e, kullanmamaya karar verdim. Gerçekten çok kaliteli ve güzeldi. Ben yani beğeniyordum onu. Ama işte çok zam yaptı gratis ona. O yüzden almadım ama bu sefer gittiğimde hafta sonu babama aldıracağım. Ben kötü bir çocuk değilim.
Şimdi sıra diş macunumuza geçtik. Buna ay yüzüm çıkmıyor ki. Buraya ben düzgün bir kamera bir şey alıp kamera ne? Ay Allah söyletti. Kameramı alıyoruz. Tripod alacağım arkadaşlar. Gerçekten şu banyo açım çok iğrenç. Şimdi dişlerimizi fırçalıyoruz. Şurada kör okut ne bilmiyorum. Okutacağım ama bunu bir yere. Bir yere okuturuz artık bitince. Hop şöylecime. Hazır mısınız? Bakın. Evet, bence arada çok fark var. Her gün fırçalayan bir insanım. Zaten o kadar çok sarılık, çok belli edecek e, bir sarılığım yok zaten benim. E, tabii gün içinde oluşan bir sarılıklarım vardı. Onlar da gidiyor zaten bunu fırçaladığımda. Ben bayıldım buna. Çok güzel. Bir de ben e, bazen bu şey kullanıyorum gargarayı. Bu da çok güzel. Bunu da gidin alın yani. Bunu da beğeniyorum. Bu şekilde yani. O zaman ne yapalım? Biraz bir ne yapalım? Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Ay, bugün neler işlediğimize falan bakarım. Masaya oturayım. Hmm, bilemedim. Biraz da açım. Bilmiyorum nerede buluşacağız sizle bakalım. Hadi o zaman bay bay. <laughs> Ben geldim arkadaşlar, mutfaktayım. Ee, hani <clears throat> hani size şey demiştim bir önceki videomda, yediklerime falan dikkat edeceğim tarzı bir konuşma yapmıştım. Ve benim bir karışımım var. E, karışımım demeyeyim aslında. Diyetle ilgili böyle yediklerinize dikkat edebileceğiniz bir karışım diyeyim ya. Karışım arkadaşlar. Bunu ya da yemek ya da ara öğün. Bilmiyorum artık siz ne ad verirsiniz onu deyin. Tadı enfes oluyor. Şimdi sizlere hemen kamerayı açısını ayarlayıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, salatamı yaptım. Şimdi şöyle şu şekilde hop karıştıralım. Bunun tadı enfes, çok iyi oluyor. Bayılıyorum tadına. Ay nohut. Hmm, nohut çok iyi, iyi olmuş. Pişmiş yani. Yani bunu arkadaşlar çok zor bir şey değil. Nohutları haşlayın. Evet, bu biraz sizi yorabilir. Çünkü uzun bir süre gerekiyor. Nohutu haşlayın. Nohutunuzu haşlayın. Buzluğa atın. Yapacağınızda çıkartırsınız, zaten hemen eriyorlar. Hmm.
Arkadaşlar ben nohut biraz daha koymak istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar şimdi ben bu salatamı falan ne yapayım yiyeyim yani. Çok açım. Gözlerimin haline bakar mısınız? Çok kötü durumda. Bu akşam kesinlikle bir bakım falan yapmam lazım. Maske falan yapayım. Yani maskeyle iyi oluyorum. Ben çok cilt bakımı yapan bir insan değilim ama maske falan yaptığımda e, birkaç kere iyi oluyor yani, yüzüm kendine geliyor. Neyse işte arkadaşlar annem birkaç gündür hasta olduğu için rahatsızlandı. Ben hani geceleri çok uyuyamadım. Üstünü falan açıyordu, terletmeye çalışıyordum. Uyuyamıyordum, öksürüyordu, kalkıyordum yatağımdan. O yüzden bayağı bir uykusuzum iki gündür falan. Bu şekilde yani. O yüzden gözlerim böyle. Neyse arkadaşlar ben o zaman salatamı yiyorum. Hop sonra geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi saçımı yapacağım. Şu tokalarımı hop çıkarttım. Saçımı toplayacağım. Antrenmana gideceğim için şöyle bak, tarayayım bir kendine gelsin. Çok kötü durumdalar. Rüzgar aldım sallanıyorum. Ah yine efkarlanıyorum. Sen söylersen. Kullanacağım. Çakala çalkala çakala. Evet arkadaşlar saçımı yaptım. Çıkarttım tokalarımı, yani fırlattığım tokalarım burada. Şimdi onları buraya yerleştireceğim. Şöyle çok hop. Biraz ay. Bıt yaptık. Bunu da bu tarafa. Bu oldu da bu olmadı gibi ya. Aslında takmasam mı diyorum ama. Bakın. Şu önlerde çok büyük kabak gibi duruyor. O yüzden istemedim. Şöyle yaptım. Tamam. Şimdi arkadaşlar makyajımıza geçti sıra. İlkten hemen Nivea Soft'un. Zaten makyajımı bilenler bilir. Klasik Nivea'nın bu yüz kremini kullanıyorum. Hazırlandım ve antrenmana gidiyorum. Bu şekilde kombinim hops. Bu kadar. O zaman antrenmanda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ya of bak hep oraya emoji koyuyorum. Bak iki videomda öyle yapıyorsun ya. İki videomda da.
Merhaba arkadaşlar. Hadi gidelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, geldim.
<laughs> Ay Allah'ım. Sana geliyorum ya Rabbim. Neyse hadi o zaman görüşürüz, bay bay. Bu kadar.
Işıklar kapandı. Evet arkadaşlar, antrenman bitti. Benim brolar şu an kapıda bekliyor beni. Ben biraz geç giyinen bir insan olduğum için. <laughs> Öyle yani. Evet arkadaşlar. Sufle.
Al lan. Yeri içer senin amına. Ha.
Evet arkadaşlar, geldim. Yorgunum birazcık. Şimdi eve gideceğim. Çok tatlı, çok güzelim ya. Bu halimle bile çok iyiyim. Duman. Duman. Abi kimse kapımı aç gelmedi mi şimdi? Sen niye kapımı açmadın? Hı? Hep gelirsin kapıma. Beni özlemedin mi? Beni niye özlemedin Duman? Ya kurban olayım. Şunun tipine bakar mısınız ya? Selam herkese arkadaşlar. Şimdi ben duşa falan gireceğim. Kendime gelmem lazım. Antrenmandan sonra duş çok iyi oluyor. O yüzden duşa falan girip kendime geleyim. Biraz ders falan çalışayım. Bir de yüz bakımı falan yapacaktım. Biliyorsunuz maskeyi unutmadım. Onu yapmam lazım. Çünkü kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Göz altlarım falan inanılmaz kötü. Onları falan yapmam lazım. Onları halletmem lazım hızlı bir şekilde. O zaman şimdilik hemen kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu tipimin kayıklığı şaka mıdır? Gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi ve şu tavşan maskesini yapacağım ve ben bu maskeleri seviyorum. Hani ee, bu burada söylediği süre kadar yani ben direkt açıyorum bu arada. Burada yirmi dakika bekletin diyor ve cildinizin temiz olması gerekiyor bunu yaparken. Ben de arkadaşlar duştan çıktıktan sonra yapacağım. Bunu ben ama yirmi dakika bekletmiyorum çünkü e, benim hani cildim çok hassas olduğu için böyle bir anda huylanmaya falan başlıyorum. O yüzden yani şimdi yapacağım. Şimdi bunu bir beş dakika, beş on dakika bekleteceğim. Yani yirmi dakika bekletmeyeceğim. Böyle. Arkadaşlar bir on on beş dakikada bekletiyorum. Şöyle aldım. Şöyle şöyle maskeyle şöyle yayıyorum. Hiç su falan kullanmanıza gerek yok yani. O kendin, kendiliğinden emmiyor zaten.
Ama benim göz altlarım yok ama yok, daha iyi bu arada. Evet, bu kadar. Bakın biraz daha iyiyim ama şu anda bir ıslaklık olduğu için kesin şey yok. Bir de bayağı yorgunluğum var yüzümde. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Yüzüme bir şey sürmeyeceğim. Şu anda yüzüm bu arada kamerada biraz şey çıkabilir ama burada gayet iyi. Hı. Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Videonun başında dedim ya ben diyetteyim. Arkadaşlar canım acayip makarna çekti. İnanılmaz canım makarna çekti. Az önce maske yüzümdeyken TikTok'ta dolaşıyordum. Bir tane kız makarna... Aman. Allah Allah ne yapmasın. Canım makarna çekti. Şimdi mutfağa gidip makarna yapacağım. Hemen makarna yapacağım. Çünkü canım acayip çekti arkadaşlar. Anlatamam size. Uf, hemen malzemeleri ayarlıyorum. Arkadaşlar özür dilerim <laughs> ama bunu yapmam gerekiyordu. Ya gerçekten canım o kadar çok çekti ve bu arada bakar mısınız gözlerim falan düzelmeye başladı. Neyse işte acayip canım çekti. Hani ben bunu yapmasam eminim ki ben e, gece hani atıyorum hani şöyle söyleyeyim. Ders çalışırken falan bir şeyler yiyecektim, onu yapacaktım, bunu yapacaktım. Veya atıyorum çekmeceden alıp cips yiyecektim. Hani bir şeyler yapacaktım sırf şu makarnayı yapmayıp yememek için. Bu sefer daha çok kilo alacaktım. O yüzden makarna yaptım. Yapacak bir şey yok. Bugünlük böyle kaçamak yaptık ama cidden canım çok çekti. Vallahi güzel oldum bilmiyorum ama şu an kötü de olsa yiyeceğim yani. Canım bayağı çekti. Bu arada fazla pişmemiş. Çünkü hızlı hareket ettim. Çok hızlı hareket ettim arkadaşlar. Hemen pişsin diye o kadar şey yapıyorum ki. Kettle'da falan kaynattım. Şimdi normalde ben tencerede kaynatırım. Kettle'da kaynattım. Bu niye pişmiyor diyorum. Habire ağzıma bakıyorum, tadına bakıyorum. Habire çatal çatal tadlarına bakıyorum. Acayip canım çekti yani. İnanılmaz canım çekti. Bir de ben artı bir tavuk bulyon da koydum bunun içine. İnanılmaz kilo alacağım. Ama yapacak bir şey yok. Şu an canım çok çekti. Canımdan önemli değil. Ben bunu yiyorum. Hop böyle. Aa, gözlerim gerçekten düzeldi. Yani birazcık var ama ben uzun zamandır hiç yüzüme maske falan yapmıyordum arkadaşlar. Bir de bayağı yorgunum. Dediğim gibi onların üst üste binmesi oldu, böyle oldu. Bu arada yüzümle şöyle dokununca yumuşacık hissediyorum ya.
Öyle. Ay bitkin, yorgun, Betül. Arkadaşlar şimdi ders çalışacağım. Hani biraz kısa bir konu tekrar yapacağım. Çünkü şu anda gece oldu saat. Okul sonrası akşam rutininden gece rutinine döndük artık. Bir de ben makarna yedim ya. Makarna mideme çöktü. Yani böyle bir yapıştı. Çünkü tavuk bulyon, sonracıma tereyağı falan koydum. Yağ falan da var içinde. Salçalı falan. Bayağı şey oldu. Abarttım gece gece ama enfes yerken şu anda mideme bayağı çöktü. Bir de diyetime hainlik yapmış gibi hissediyorum kendimi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Şu kitabı ben başlamıştım. Ama sonra bıraktım, okumak istemedim. Hani okumak istemedim değil, çok okumak istedim ama dediğim gibi hani bayağı yoğun bir zamandaydım arkadaşlar. Ee, şu sıralar dediğim gibi yoğun bir zamandaydım arkadaşlar. Hani YouTube'a yoğunlaştım, videolar montajladım. Hani kitap okumaya, ders çalışmaya hiçbir vaktim olmadı. Ee, ama bundan sonra hani finallerle başladı, başlayacağı için doğru düzgün bir ders çalışma programı yapmam lazım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi biraz kitap okumayı düşünüyorum. Hatta şu geçen aldığım notlara bakacağım. Ee, anatomi benim için şu anda çok çok önemli. Çünkü en düşük aldığım dersten diğerleri bir şekilde geçilir. Ama bu bir şekilde geçilmez arkadaşlar. Ee, bunu biraz işte eklemlere falan bakacağım. Ayak bileğini. Şunları biraz ezberlemeye çalışacağım kelimeleri. Sonra biraz da kitap okuyacağım. Evet arkadaşlar, ben e, notlarımı şey yaptım. Böyle renk, renkli yapmak istedim ve renk yapınca güzel gözüküyor yani. Şu şekilde hepsini yaptım. E, çok çok tatlı duruyor <laughs> bu arada, bayağı. Ben böyle renkli şeyleri çok seviyorum. Çok güzel durduğunu düşünüyorum. Sonra işte bu el bileği falan, dirsek, kalçalar, malçalar, diz eklemleri falan. Bunlara hoca çalışın demişti. Benim hani bu, bu şekilde notlarım var. Hoca zaten böyle bir şey söylemişti. Ben bu notlar üzerinden işte bunların altlarını falan çizdim, okudum. Hani bu şekilde küçük bir not geçtim yani. Şimdi kitap okuyacağım. Çünkü çok yorgunum. Saat geç oldu. Uyumak istiyorum. Sabah işe gideceğim. Derse gideceğim ya.
O zaman şu an masada okuyamayacağımı düşünüyorum. Ben aslında masada okumayı çok seviyorum kitap. Şu an kaçtayım? Okurum ya. Okurum okurum. Başlayalım mı? Bayağı yorgunum bu arada göz. Evet arkadaşlar. Bugün dolu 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 bir gün. <laughs> Okuldan geldiğim okul sonrası akşam vlogunu çektim. Rutinini çektim sizlere. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video like atarsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.